Aslan Akbey'i neden öldürdün?
Keyfim istedi, öldürdüm.
Kaç paraya keyfin geldi?
Ben para için adam öldürmem.
Çantadakiler emekli ikramiye mi?
Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Aslanın adamı mısın?
Öyleyim. Söyle, Aslan Akbey'in ölüm emrini kim verdi?
Beni sorgulayacağına aslanı sorgulasaydın. Vatan haini oydu. Ben de kafasına sıktım. Delikanlısın ama safsın. Çok güvenmişsin aslana.
Aslan Akbey'in bu işlerle ne alakası var?
Bir yerden sonra kime, neden kurşun sıktığını sorgulamazsın. Sadece emir alırsın. Bu haindir derler, gider sıkarsın. Ben aslanı kaplanı tanımam. Bize İstanbul'a gidiyorsun dediler, yola çıktık. Laf olsun diye de sormuştuk kimi indireceğiz. Dediler ki büyük bir iş adamını indireceksiniz. Bu aslan tombaladan son anda çıktı.
Kimdi o iş adamı?
Kim olduğunu bilmiyorum. Bilgileri burada vereceklerdi.
Kim o ekip?
Sen kimin ekibindensin Polat Alemdar?
Hüsreva'yı niye öldürdün?
Onu ben öldürmedim.
Kim öldürdü?
Onu da Kirve bilir, ben değil.
Kirve kim?
Beni buraya gönderen. Ne yapacaksın sen bunları? Git kumarhane aç. Git gazino işlet. 3-5 kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim?
Ben devletim.
Dün ben de senin gibi konuşuyordum.
Sen hiç benim gibi konuşmadın.
Göğsümden sık da vuruşmuş olalım.